Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Les exercices pour mieux apprendre le français. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar serimizin 74. videosuna geldik. Bu serinin her videosunda farklı konularda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız konuları tekrar ediyoruz. Farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Bu videoda transformer des phrases affirmatives en phrases négatives. Olumlu cümleleri olumsuz yap ve tercüme et. Bir taraftan cümle çözümlemesi ve cümle tercümesi yapıyoruz. Verilen olumlu cümleleri olumsuz cümlelere dönüştüreceğiz. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk alıştırması. Marc a des amis italiens. Mark'ın İtalyan arkadaşları var. Cümlenin olumsuzu nasıl olur? Mark'ın İtalyan arkadaşları yok. Ya da Mark'ın hiç İtalyan arkadaşı yok diyebiliriz. Daha güzel. Türkçesini şuraya yazalım mı? Mark'ın hiç İtalyan arkadaşı yok. Hiç karşılığını nasıl vereceğiz? Ne, aucun olumsuzluğu ile vereceğiz. Mark cümlenin öznesi getirip koyduk. Ne ile buradaki avoir'ın çekilmiş halini birleştirdik. N'a aucun ami italien. Şimdi bunu neden çoğul yapmadık? Olmayan bir şeyi çoğul söylememize gerek var mı? Yok. Dolayısıyla cümlenin olumsuz halini bu şekilde oluşturabiliriz. Türkçesini zaten yazmıştık. İkinci cümleye bakalım. Nous avons compris tous les détails du projet. Projenin tüm detaylarını anladık. Şimdi projenin tüm detaylarını anlamadık. Projenin hiçbir detayını anlamadık desek daha doğru olabilir. Cümlenin Türkçesini şuraya bir yazalım. Projenin hiçbir detayını anlamadık. Noktayı koyalım. Şimdi Fransızcasını yazabiliriz. Nous şahıs zamirini koyduk. Nous n'avons compris. Yine cümlenin zamanı pek tabii passé composé, dili geçmiş zaman. Aucun Détail. Pek tabi detay yine tekil yazılmalı. Detay. Cümlenin kalan kısmını aynen yazalım. Du projet. Hadi ikisini birden okuyalım. Marc n'a aucun ami italien. Mark'ın hiç İtalyan arkadaşı yok. Nous n'avons compris aucun détail du projet. Projenin hiçbir detayını anlamadık. Üçüncü alıştırmamız şöyle. Tout le monde a compris les détails du projet. Herkes projenin detaylarını anladı. Tout le monde olduğuna göre, yani herkes olduğuna göre hiç kimse anlamadı dememiz doğru olur. Şuraya ne personne olumsuzluk yapısını çalıştığımız videonun kartına ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Personne'u getirip başa yazdık. Personne n'a compris. Hiç kimse anlamadı. Cümlenin kalan kısmı pek tabii aynı. Les détails du projet. Cümlenin Türkçesi kimse projenin, hiç kimse, kimse aynı. Detaylarını anlamadı. Dördüncü cümleye bakalım. Rex parle toujours de ses souvenirs de vacances. Rex her zaman tatil anılarından bahseder. Nasıl olumsuz yapacağız? Bakın burada sıklık zarfı var. Türkçe'ye daima, her zaman, hep karşılıklarını veriyor. O zaman ne jamais negasyonunu kullanmamız doğru olur. Rex ne parle jamais de ses, cümlenin kalan kısmı aynı. Souvenir de vacances. Cümlenin Türkçesi Rex tatil anılarından asla bahsetmez ya da hiç bahsetmez diyebiliriz. Bunları da bir okuyalım. Personne n'a compris les détails du projet. Kimse projenin detaylarını anlamadı. Rex ne parle jamais de ses souvenirs de vacances. Rex tatil anılarından hiç bahsetmez. Geldik 5. alıştırmamıza. Mon fils a lu tous les livres de Jules Verne. Oğlum Jules Verne'in tüm kitaplarını okudu. Jules Verne benim en çok sevdiğim yazar. Farklı cümlelerde de kullanıyorum. Şimdi burada tout var. Oğlum Jules Verne'in tüm kitaplarını okudu. Oğlum Jules Verne'in hiçbir kitabını okumadı. Daha önce kullandığımız ne aucun olumsuzluk yapısını kullanmamız gerekiyor. Cümlenin öznesini getirip koyalım. Mon fils n'a lu. Aucun'u getirip koyalım. Hatta şuraya livre direkt ekleyebiliriz. Aucun livre de Jules Verne. Cümlenin Türkçesi ne oldu? Oğlum Jules Verne'in hiçbir kitabını okumadı diyelim. Hiçbir kitabını okumadı. Aucun de ses livres desek de olurdu. Onun kitaplarından hiçbirini okumadı olurdu. 6'ya bakalım. Marc est une personne très organisée. Tout le monde l'aime beaucoup. Mark çok düzenli bir insan. Herkes onu çok seviyor. Şimdi burada niye akor var? Mark erkek ismi. La personne'dan dolayı burada akor var. La personne kişi, insan demek. Kadın için ya da erkek için kullanılabilir. Bakın tout le monde var yine. Herkes demek. Burada bir tane tamamlama zamiri var. Cümlenin olumsuzunda da kullanmamız gerekiyor. İki farklı cümle var, virgülle bağlanmış. İkisini de olumsuz yapacağız. Öncelikle Marc n'est pas une personne organisée diyeceğiz. Pek tabii çok düzenli bir insan değildir demeyeceğiz. Düzenli bir insan değildir diyeceğiz. Organisée. Tout le monde l'aime beaucoup. Personne ne l'aime. Cümlenin Türkçesi Mark düzenli bir insan değildir. Herkes onu çok seviyor yerine kimse onu sevmiyor diyeceğiz. Hemen bunları da okuyalım. Mon fils n'a lu aucun livre de Jules Verne. Oğlum Jules Verne'in hiçbir kitabını okumadı. Marc n'est pas une personne organisée. Personne ne l'aime. Mark düzenli bir insan değildir. Kimse onu sevmiyor. Hiç kimse onu sevmez. Yedinci alıştırmaya geldik. J'ai rendu visite à la famille du Dolph deux fois. Dolph'ün ailesini iki defa ziyaret ettim. Ne diyeceğiz? Ben Dolph'ün ailesini hiç ziyaret etmedim diyeceğiz. Je n'ai jamais rendu visite à la famille de Dolph. Cümlenin Türkçesinde hemen altına yazalım. Şurada P var. Dolph'ün ailesini hiç ziyaret etmedim. Hiç Ziyaret etmedim oldu. Şöyle bir ekleme yapalım Monsieur Dame. Ortadan bölelim. Bir yeri ziyaret etmek, bir yeri gezip görmek anlamında daha çok visiter fiilini kullansak doğru olur. Bir insanı ziyaret etmek anlamında rendre visite A'yı kullansak doğru olur. Ancak özellikle konuşma dilinde her ikisi için de visiter fiilinin kullanıldığını da görürsünüz. Hemen 8'e bakalım. Votre dictionnaire est sur la table. Sizin sözlüğünüz, şunu değiştirelim. Sözlüğünüz masanın üzerinde. Olumsuz hali çok kolay. Sözlüğünüz masanın üzerinde değil diyeceğiz. Hemen cümlenin öznesini alalım. Votre dictionnaire. En çok kullanılan olumsuzluk yapısı. Ne pas. Şuraya çıkartıp yazalım. Cümlemizde être ile birleşti. N'est pas oldu. N'est pas sur la table. Cümlenin Türkçesi sözlüğünüz masanın üzerinde değil oldu. Hemen iki cümleyi olumsuz hallerini okuyalım. Je n'ai jamais rendu visite à la famille de Dolph. Dolph'ün ailesini hiç ziyaret etmedim. Votre dictionnaire n'est pas sur la table. Sözlüğünüz masanın üzerinde değil. Dokuzuncu alıştırma. Allons au cinéma ce soir. Bu akşam sinemaya gidelim. Aller fiilini nous şahıs zamirine göre emir kipinde çektik. Bu akşam sinemaya gidelim. Bu akşam sinemaya gitmeyelim. Ne'yü emir kipinde çekilmiş fiilin başına getireceğiz. N'allons pas yani olumsuz emir cümlesi oluşturuyoruz. N'allons pas au cinéma ce soir. Cümlenin Türkçesi bu akşam sinemaya gitmeyelim. Gayet kolay oldu. Bakalım 10. alıştırmamız nasıl? Tous ses amis l'aiment beaucoup. Arkadaşlarının hepsi onu çok sever. Tüm arkadaşları onu çok sever. Burada le pronom komplemanı var. Türkçe'ye onu karşılığını veriyor. Arkadaşlarından hiçbiri onu sevmez diyeceğiz. Hemen aucun'u getirip koyduk. Aucun de ses amis arkadaşlarından hiçbiri oldu. Ne'yi buraya getirelim. Ne, l'aime. Pek tabii pas yok. Öğrenciler şöyle bir hata yapıyor Monsieur Dame. Olumsuzluk yapısı ya ne pas'dır, şuradan bölelim. Ya ne jamais'dir ya ne personne'dur. Yani ne kısmı sabit, diğer kısım değişiyor diye düşünelim. Ancak bunu öğrenciler şöyle yapabiliyor cümlelerde. Mesela ne jamais Pas gibi. Böyle bir hata yapmayalım. Ya ne jamais ya ne pas olmalı diye düşünün. Bu bir ek bilgi olsun. Şimdi cümlemizin Türkçesini yazalım. Arkadaşlarının hepsi onu çok sever. Arkadaşlarından hiçbiri onu sevmez diyebiliriz. Hemen bunları da bir okuyalım. Bakalım nasıl oldu. N'allons pas au cinéma ce soir. Bu akşam sinemaya gitmeyelim. Aucun de ses amis ne l'aime. Arkadaşlarından hiçbiri onu sevmez. Ve la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin 74. videosunun sonuna geldik. Olumlu cümleleri olumsuz cümlelere nasıl dönüştürürüz? Olumsuzluk ifadeleri nasıldır? Nasıl kullanmamız gerekir diye bir tekrar yapmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verirseniz sevinirim ve bildirimlerinizi açarsanız, yani zil işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.